Günü anlat işte buraya da. <laughs>
Ya bir şey olmadı çok ya. Öyle işte. Sen neler oldu sende? Sen ne yaptın?
Sen yoktun diye gün geçmedi valla.
Ne yaptın? Neler yaptın? Gün nasıl geçmedi yani?
Bir şey diyeyim mi? Bugün gerçekten bir şey yapmadım.
Nasıl bir şey yapmadın?
Bildiğim bir şey yapmadım.
Hiçbir yere falan gitmedin mi?
Yok. Sleeping. Uyudum. Ahmet'im orada mı?
Abim gitti. Furkan abimden ne istiyor?
Ne bileyim, özledim onu. Çok seviyorum da.
<laughs> Abim gitti.
Ahmet'e buradan o zaman bol bol gitler Ahmetçiğime.
Evet, teşekkür ederim.
Böyle mi kullanmaya karar verdin saçını?
Kalkülümü hiç düzeltemem, o yüzden böyle kullanıyorum.
Böyle çok iyi bu arada.
Teşekkür ederim.
Evet.
Donuyor mu yayınım şu anda? Donuyor yazıyorlar da.
Yok, ben dondum.
Donuyor mu?
He? Yok yok, donmuyor.
Çaros'a tam 3 gün sonra geliyor. Dün 4 gündü. Şimdi 3.
Ha, İstanbul'a geliyor değil mi? Ya güzel.
Öyle.
Donuyor mu donuyor arkadaşlar? Benim mi donuyor?
Donmuyor bu arada. Donmuyorsun yani.
Bir video atmışım var ya TikTok'un. Ona bakıp duruyorum. Çok güzel. Bir video atmışım Damla var ya.
Hmm.
Of fena.
Dertli fotoğrafımız mı?
Nereden bildin?
Gördüm çünkü beğenmişim ben.
Şarkı nasıl? Acanına yandım özlem.
Güzel. Yalın'ın tüm şarkıları güzel arkadaşlar.
Donuyor mu?
Donmuyor ya. Ne donuyor ya?
DC DC. Hadi DC tamam, gelin lan DC.
Tamam, sen soru sor.
Arkadaşlar. Hadi soru soralım.
What can I do?
Soru yazın bana, soru soralım Damla'ya. <laughs> Ya ne diyorum ya. Elbet bir gün burası dolacak gençler, evet. Elbet bir gün diyoruz.
Açarlarsa yayın alırız arkadaşlar.
Şu an bir şey döndüğü için şey diyesim gitti. Soru sorasım yani sorular gitti kafamda. Başka şeyler düşünmeye başladım.
Ney?
Hayallere daldım. Hayaller içerisinde
Hayallere dalma fikri nereden geldi?
bir anda geldi öyle ya. Şu an hayallerin içerisinde. Ya ne oldu biliyor musun? Rüya görüyordum tamam mı tam bugün. Tamam mı? Rüya görüyordum. Rüyanın en güzel yerinde o kişiyleydim. Tamam mı? Sonra annem uyandırdı.
Annen <laughs> aradı mı?
Yapmam gerekti. Sonra bir şey için aynen.
Kalk artık diye.
Sonra yeniden gözümü kapatmaya çalışıyorum. Böyle yine aynı yerde olmaya çalışıyorum da olmadı. Sonra tüm gün uyudum aynı yere gelebilmek için.
Neyse. Ne?
Sonra tüm gün uyudum aynı yere gelebilmek. Aa yenmişim.
Aa, iyiymişim. Ben de rüya görmüyorum bu sıralar.
Allah Allah.
Ama bak görsem bile ya çok anlamsız oluyor. Anlamsız dediğim yani
Ya bir boşluğa mı düşüyorsun rüyada? Şey yani göz.
hayır çok anlamsız yani alaka seviyesi mesela. Bazıları o kadar alakasız ki çoğu rüyalarım falan.
Hiç rüyanda beni gördün mü?
Hı?
Hiç. Rüyanda gördün mü ya?
Gördüm.
Allah Allah. Ne yapıyordun?
Gördüğüm rüyaları söylüyorum zaten sana.
Ya söylememiştin ki gördüğünü hatırladım da şimdi. Ama orada açıklamamıştım.
Onu söylemedim.
Ben de çok açık
Onu söylemedim evet. Çünkü kötü bir rüyaydı arkadaşlar.
onu. Hayır. Yo. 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 Yo.
Ve ben böyle şeylere çok inanırım yani. Kötü rüyalar söylenmez ki bence de söylenmez.
Yani söyle.
Özellikle bir rüyayı yanlış söylersen ki rengine mesela arkadaki neyse. Mesela bir rüyada pembe bir koltuk mu gördün? Ama onu sen yanlışlıkla mor de çok büyük günahmış arkadaşlar.
Günah mıymış?
Çok yani rüyalarını tamamen hatırlıyorsan, tam hatırlıyorsan anlat ya da hatırlamıyorsun anlatmaya.
Öyle mi diyorsun?
Böyle bir şey var cidden.
Furkan ve ansızın açtığı o şarkılar. Şarap başladı yine. Şarap başladı yine. Şarap ne o? Şarap ne o? Bu arada biz taşınıyoruz.
Biliyorum demiştin. Ne oldu, beğendiniz mi en son? Bugün bakacaktınız sanki ev.
Baktık zaten. Bakmaya gittik.
Beğendiniz mi?
Beğendik de uzaktı bayağı ya Tuba ablam. Normalde yine şey ev yine Tuba ablamlarla aynı yerde.
He.
Ama uzaktı bayağı Tuba ablamlardan ya da buradan.
He.
Herhalde başka bir yer bakacağız gibi. Ama çok güzeldi baktığımız ev bugün.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Arkadaşlar DC diyorsunuz da sorduğunuz soru hiç hayra alamet mi yani? Hiç hayra alamet değil.
Ha, sorduğunuz soruları biliyoruz arkadaşlar.
Ha, gece uyumadı. Öğlen 2 gibi 3 gibi uyudu. Şu an hala uyuyor biliyor musun?
Kim? Kim?
Aha. Bugün AFK'ydı full. Harbi uyuyor.
Oha. Hiç uyumadı mı dün?
Cidden. Yok. 2'ye kadar, öğlen 2'ye kadar uyumadı.
Oha. Tabii şimdi.
Harbi uyumadı. Dedi düzelteceğim uykuyu dedi.
Kaan'ın uyku düzeni bayağı bir bozukmuş yani.
Ben aktif ol. Aktif ol dedim. Elbet bir gün.
Arkadaşlar ne yapabilirim? Yani
Neyi ya?
<laughs> bir şey diyorlar da onu diyorum yani.
Ne diyorlar? Dur ben sana soruyu sorayım he. Benim şey bir arkadaşım var. Adı da ChatGPT. Dur ondan bir destek alayım. Ortak arkadaşımız.
Öldüm.
Damla'nın gene beni görünce başı dönmeye başladı.
<laughs> Kafama vurdular, öldüm.
Evet.